Oyun merceğinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkin.
Ben Poboş.
Popoş lan. <laughs>
<laughs> Kod adı. <laughs>
Bugün League of Legends'ın kaç 5. bölüm oluyor bu?
Evet kanka, tam 5.
Kanka 5.
bölümü.
bölüm. Evet, bugün 5. bölümle karşınızdayız. Bugün bot pre yapıyoruz. Bu Poboş. <laughs> Nidalee aldı, ben Vayne.
Yani Poboş.
Karşı söylersiniz nasıl report diye ne yazıyor? 10 atarak böyle chat benim var. Hiçbir şey yazmayacağım ama kenarın halletsinler.
Tabii tabii. Gerek yok.
Tabi tabi.
Tabii tabii, kim seviyor belli. Çat. Sansar. Sa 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 sa. Umarım mal oldu. Tabii tabii. Kanka,
Mananı bitirdi onun, daha milyonlar gelmedi.
evet.
Ben öleceğim ama.
Sen zaten
Bu ikili çok ooo bir.
OB. O1. Heh. Kanka onların verdiği 3 hasarı <laughs> ben bir kere de veriyorum. Kanka nişanın nefesini tutarak bir atarsın yani. Lan of. Ignite?
Malphite.
Ignite. <laughs>
Bak şu dördüncü vuruş bana yaptırmasına izin verme.
Ne yapayım ben mi? Önüne mi atlayayım herif?
Birine vursun, sen dördüncü vuruş gitti. Manan yok değil mi gerizekalı?
Var. Aha.
Hayır onun değil lan. Senin değil yani, adamın.
Lan.
Gerizekalı deyince üstüne olmuyor lan.
Kanka karşıdaki herifle konuşabileceğini tahmin etmemiştim. <laughs>
Lan korktum Allah. Şifa bastım ya korkudan.
Kanka bayağı 3.5 atmışım belli. Al onu. Oha.
Ben öldüm lan. Buraya Kaan da uğrat buraya. E maçta ilk. E ikinci. Duyuyor mu lan beni?
Evet. Evet evet.
Mal konuşsana benimle. Konuş benimle.
Kanka ezberleyemedim ben bir türlü şu Needle'ın
Middle. Middle.
Needle needle in the middle. <laughs> Brother, brother and sister.
Tahir Tahir Gel.
Tahir ne lan?
Gel keselim. <laughs> Kanka ben gidiyorum. Oha. Oğlum o nasıl bir hasar?
Çık tamam. Hasır abi senin İngilizceni.
Kes artık onu yani. Bir zahmet.
Şu dövme işini yeni kesiyorsun. Ben de tam bırak onu bırak. Kaç.
<laughs>
Valla düz dövüş bilerek yapmadım yoksa çalıyordum. Yoksa çalmak için attım değil mi? Doğru söyle.
Yok gerçekten. Yani amacım çalmak için atlayıp atmaktı ama atarken düşündüm dedim çalmayayım kassın. Duygusala bağladım kanka.
Şimdi kasarsam taşırım biliyorsun.
Ben de kasarsam taşırım. Hatta ben senden daha iyi taşırım. Çünkü
Bokumu da ye, bokumu ye. O ben gibi atıyorum ki.
full itemle
Oğlum bugün kendim at gibi hissediyorum lan, şeker yiyip duruyorum.
Hecarim alaydın.
ADC. AP karım çok zorlu biliyor musun?
Kanka Hecarim'im olmadığı için.
Cidden şu.
AD'sini bile bilmiyorum. <laughs> Gerçi
Keşke Nasus oynayaydı solo.
ben bir dahaki el nasıl oynayacağım ya? Ben nasıl istiyorum? Bak kaç gündür içimde nasıl oynama isteği var var ya, acayip canım nasıl istiyor.
Ben jungle alırım. Camplerim seni.
Var ya böyle içimde acayip bir Nasus oynama isteği var. O stackledikçe ağzım sulanıyor. Vallahi oğlum.
5 pot ne lan?
<laughs> Kim almış?
Map.
Lan. <laughs> Oğlum bu herif de. Kanka adam iki kere arka arkaya şeye. Of.
Güzel oynuyorsun kan. Ben de o bırak. Ben de o bırak, ben de o. Ben de vur ona, vur ona, vur ona. Lee Sin geldi.
<laughs> Berk'in Allah cezanı vermesin. Hep senin yüzünden.
<laughs> Oğlum işte bak üçüncü vuruş vurdum ona.
At.
O pat ne oldu bilmiyorum.
Şimdi mesela benim yanımda bir gold olsaydı keserdim ama silver olunca böyle oluyor.
Kaan.
Sustum. <laughs>
Konuşmayınca gidiyor.
Kanka sonuçta Silver bir serisinden döndüm. Sırf gerçekten bilgisayar yüzünden kaçırdık gold'u. Serilere çıktım. Bir tane win aldım. İkinci win'i de alacaktım, bilgisayar gitti. Bir de 20 dakika ceza verdiler üstüne ya.
Tamam anladım. Anladım. Anladım Kaan, tamam.
Bu da böyle bir işte hikayem. Çok üzülüyorum. Silver böyle kaçmaz. Ama gold.
Tamam Kaan be.
Belki beni silver yapar mısın?
Efendim. <laughs> Lan farm bırak şerefsiz. Bak bak hepsini aldı.
Oh.
Of. Uçuyorsun. Uçuyorsun. Atiba haçıyorsun. Haçıyorsun Atiba. Ah, ah, ah. Amazon kadını Needle. Çok seri manalı dolduruyor ama yani. Çok manalı bir manalı bir manalı bir.
Luden çıkan değil mi?
E tabii ki. Çok mana ne yapıyorsun? Nasıl? Oğlum nasıl support mu? Aman şey mi? Beynim sulandı belki nedense. Konuşamıyorum. Aslında buna var ya şey çıkacaksın. Neydi o? Saldırı hızı veren.
Büyüsü saldırı hızı veren AP mi?
Sokarca mıydı? AP saldırı hızı.
Sokarcı.
<laughs> Dur ya bakacağım ben ona çok. <laughs> Sokarca saldırı hızı.
Sokarcı be. Oğlum adam Kaan can diyorum ben.
Nashor'un dişi, Nashor'un dişi.
Alt itemi sokarcı mı?
Ya tamam. <laughs> Oha.
Oğlum şunlar gir ya.
Ne yapayım oğlum? <laughs> Yana Q mu atacağım? Allah Allah. Ey olmadı. Tuttum. Tuttu.
Havaya atladın Kaan. Ne yapıyor lan bu? Onu alamazsam alırım. Yardım et. Alırız lan bunu. Kaan gelir misin?
Spirit farkı Spirit.
Bir an öleceğim sandım ha.
Ben de. Yani sen öleceksin zannettim. Korktum ya. Kanka ben şu sülüğü alıyorum.
Al.
Sülo. Oo.
Gel gir ona. Oo.
<laughs> Ağlayayım mı?
Şu totem nasıl gözüküyor lan?
Birader ne yapıyorsun birader?
Ne lan totem kestik Allah Allah.
Yardım mı etme?
Kaan Beyat. Beyat lane gidelim sonra.
Ding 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 ding. Ay guys.
Aynen oğlum. Küçükken çok dolaşıyorlar lan değil mi?
Aynen ya. Şimdi hiç yok.
Aynen şimdi.
Doğalgaz var ya. Gerçi burada hala soba yakıyorlar.
Ay
<laughs>
Burada da var lan soba yakanlar.
Yok kanka burada hiç doğalgaz yok. Birkaç tane binada. Belli başlı yerlerde yani.
Vurun kafasına, şunun kafasına, vurun kafasına.
Oğlum millet beni Hakkari'de falan zannedecek ya.
O flashlar ne öyle geri zekalılar.
Vurdu.
Bota gelsene kan.
Ya kanka ay pardon. Lee Sin'e flash atılmaz. Salak, sen bota gel diyorsun, midde farm yapıyorsun ya.
Bota git tut, ben geliyorum.
<laughs> Yerimi ısıt.
Ekmek aldır.
<laughs> Kanka bir oraya git, oraya bir git.
Aynen. Beni.
Lan oraya değil, oraya değil. Diğer tarafa. Lan bir de.
Ha, geliyorum.
Oğlum ben nereye gideceğim <laughs> şaşırdım, dur. Seni teke tek de alırım ben. Oo, Riven oldu CS Riven. Riven, Riven, CS Riven, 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 CS Riven.
Abi ping'e bak ya. Vallahi ping'den oynayamadım, yemin ediyorum bak.
Ha, hop hop hop.
Videoda izlersin. Lan Mert! Mert! Ne yapıyorsun lan? Ping 300 oldu hayvan. İki tane Metin 2 açtın.
<laughs>
İki tane Metin 2 açtın.
İki tane Metin 2. İki ufak Metin 2 açıyoruz. Şuraya küçük Metin 2'ler.
Tamam gelecek şimdi ya. Ya vallahi yemin ediyorum o şeyi de alırdım ben ya. O şeyin Lee'nin canı çok azdı.
Tamam kanka, çarpılacağını anladım. Pink vardı. O kadar çok yemin ettim ki.
Oğlum ne bileyim sinir oldum ya.
O adam kırmızı için kovalıyor ya. Ya yapma. Akali yapma.
Alırsınız ki.
Flash mı attı lan o? Flash.
Mahvolmuşum var lan. Ha şey çıkıyor.
Niye bıraktın? Manyak.
Alamaz ya ben mesela top. Ha, top.
Üf.
Adama direkt aldı, çık oradan bence.
<laughs> Yok oldu.
Sen kime insek yapacaksın? Ya bu Malphite falan mal ya, bunları kaybedersek üzülürüm.
Size yok kill yok. Yok size kill. Duvardan duvara atlarken ben. O orada ADC. ADC tecavüz.
Vallahi uyuyorsunuz ha.
Ya. Kanka biz orada kill peşinde gidiyoruz.
İşte o kill peşine gidiyorsunuz mal.
Evet işte evet. O sıkıntı. Ne yapayım kanka ben, gerçi aralarınızda en çok ben vuran benim de, hadi neyse. Hani aşağılamayayım seni. Sonuçta ADC'yiz.
Kaan.
<laughs> Bir şeyim var. Oha. Oha.
Al sana şeyim var. O Fizz, Fizz o Fizz.
Yok kanka kaçardım da biraz salaklık yaptım. Yani benim, vay be ulan görüyor musun? 100 canı iyileştiriyormuş. Öf. Ignite'ımı karşılamıyor benim. Ignite'ımı yetebileceğini zannetmiyorum.
Akali ölecek bak.
Akali'yi bırak, mid bi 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 bot gidiyor. Bi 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 bot bi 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 bot riot riot bi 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 bot.
Ayşe Fatma Hayriye, aynı işte niye? Ya şu sohbeti kapatamıyor muyuz ya? Toptan böyle hani full.
Kapatabiliyorum galiba.
Vallahi öyle bir şey.
Arayüzde olması lazım.
Yemin ediyorum var öyle bir şey olsa. Kanka bir ara şey yaptım. Neydi o? Ah. Vay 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 vay. Ya işte bir şey yaptım.
Ne diyorsun be Kaan? Valla.
Kanka şu an şeyle uğraşıyorum ya. Ha.
Kendi dediğimi bile anlamadım bence.
<laughs> Yok bir şeyle uğraşıyorum.
<laughs> Hakaret.
<laughs>
Konuşacaksın Kaan. <laughs> Bunu başarabilirsin.
Tıkan.
<laughs>
Şeyi kapattım. Sohbeti küçülttüm. Heh.
Oh be, sonunda Kaan konuşabildin ya.
Ama kanka işte konuşmak olunca <laughs> oğlum adam yok oluyor. <laughs> İşte konuşmak olunca öyle kapalı kalmıyor.
Oğlum başta niye sen bir dahaki elde Nidalee support yapsana.
<laughs> Canı çekti değil mi çakal? Yok nasıl alacağım köpek. Kaptan olarak
Ben Nidalee jungle yapacağım o zaman.
tamam. Nidalee jungle mı?
Evet.
Nidalee support yap bari. Support. Kanka ben blue alıyorum, sen bunu kes. Yardıma gelsene, blue ver bana. Manam bitiyor.
Onu bari bana salla.
Oğlum manam bitiyor ya, sürekli mızrak atıyorum.
Manan bitiyor diyorsun, full lan manan.
Salak, daha demin adam öldürdüm, level atladım. O yüzden teşekkür ediyorum.
Oha, klavye tecavüz ediyorsun Kaan, yavaş ol.
Kanka ne denk gelirse basıyorsun bir şey.
Bir manyaklık yapacağım ve buradan geçeceğim.
Vay. Kanka Nidalee'de ne gelirse bastığın için. Aa, heyecan yeniliyormuş. Kanka daha yeni fark ettim. Ulan diyorum. Aa öldüm. Ben de diyorum niye ölüyorum ya? Meğersem heyecan yeniliyormuş bak.
Ay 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 ay. Çok kötü oynadım.
Gelmez değil mi o buraya? Gelmez o günler. Görmez günler. O adamlar nerede? Ha burada. Kanka Sansar'ı gözüme kestirdim.
Ölme ona. E bas kendine, zıpla. Oraya oraya zıpla. Doşla sonuncusunu.
Hadi neyse. Ah!
Ölümde mi ağzına vururum.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ya Semer sen canı sıkılıyor, tıkılmaya geliyorum buraya ha.
Evet. Ne yapıyor oğlum?
Mal.
10 level level.
Mal seni ebendir diyeceğim şimdi. Oğlum sıkılmadın mı lan?
Çocukları pistten alalım.
Kule gitti lan.
Korktu lan. Oo, adam beni öldürmek için. Kanka o seni de alır lan.
Bu ne demek lan?
Farma mı vurdun sen?
He öldü diye falan vurdum. Vallahi mermisi olsa öldürecek beni.
Kanka mermisi olsa tabii öldürür.
O niye o kadar fazla vurdu lan öyle?
Çünkü mermiyle vuruyor.
Sen kendi kendine konuşma ya.
Kaan var Kaan.
Ya.
<laughs> Ya çocuk bile tereddütlü deli olmadığını.
Çocuk dedin aynı yaştan sen.
Ha doğru.
Kim?
Ne bileyim sesi küçük geliyor.
Ya oğlum.
Herkes bizim gibi kalın sesi değil kanka.
Kanka.
Sesimiz ince diye çocuk zannediyorlar.
Aynen çocuk zannetmiş sesini.
Ne bileyim oğlum öyle geliyor.
Bazen de arıyorlar şimdi ev telefonda. Açtım telefonu. Alo dedi. Nurcan ne yapıyorsun dedi ya.
Nurcan.
Aynen.
<laughs>
Böyle diyen adam var. Gel sen
Kanka
Keşke canlı yayında <laughs> anlatsaydı.
Mert'i adam yengem sanmış.
<laughs> Duydum.
sesimize bak. Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum gerizekası.
Kanka keşke canlı yayında anlatmayaydı ya.
Kanka buraya gel. Şu video artık canlı yayında mı gerizekalı?
<laughs> Ya oğlum işte her neyse canlı değil mi bu? Biz şu an canlıyız. Onlar da canlı canlı izleyecek.
Ya ağzını yüzünü.
<laughs>
Mert vallahi öldü, gebertim seni ha. Kamera şey.
Canlı yayında adam mı öldüreceksin? <laughs>
Canım sıkılıyor ya.
Sikeceğim şimdi canını senin de.
O canı da senin. <laughs> Canı ne suçu var oğlum?
Mert bu kalkarsam ağzını yüzünü sikerim seninle. Küfür ettim bak bana oyunda.
Yayında. Yok sana canım.
Kalkarsam valla döverim seni Mert ha. Ben AFK'yim 2 dakika.
Tamam.
<laughs>
Aga canım sıkılıyor.
Canın... Sakin ol.
Bu can bas lan, can basma oğlum sen bana.
Oğlum o can yeter sana.
Benim amına.
Fazla bile. Ve daha sokaktan bulmadık canımızı. Ey, o nasıl bir Q? Tiksindim. Vur. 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 Vur.
Ama
Oo kaç. Oh holy shit.
ben attım da ne oldu? Bak ya. Senin gibi support'un amına koyayım Kaan.
<laughs> 13.
Support triple attı amına koyayım.
Abi amına koyayım.
13 7.
KSD işte.
<laughs> Onu da aldım.
Yarrağımı ye. Ben aldım onu mal.
Ben aldım, para geldi 85 altın.
Ben aldım. Bana 93 geldi.
80. Yani kanka almayana gelmiyor para.
Sizden bir bok olmaz ya. Yeniliyorsunuz lan. 31-18.
Kanka Q çalışmıyor. Ha zıplama Q'ydi değil mi? <laughs> Bu Q bozuk. Şuna vur.
O kırmızılı Ayşe. Neyse siktir et boş ver.
Videoda çıkacaksın Mert.
Ne?
Videoda çıkacaksın.
Neye?
Sesi yenge olarak tanınan Mert diye.
<laughs>
Abi mi?
Tamam, video çekiyorum şu an.
Sikeyim. Bu video çeken tamına koyayım ben.
Oha. <laughs>
Görüşünü sikeyim Kaan.
Kanka adama vurdum, adam tek yedi. Sonra beni kulenin altına stunladı. Kule beni öldürecekken bir Q vurdum. Posta. Posta gazetesi. Evinizin gazetesi. Ne kadar best bir flash. <laughs> Kanka senin damage'lerin çok güzel.
Nelerim?
Damage'lerin.
Ona anlamadım.
Damage. <laughs> Damage. Çok güzel damage vuruyorsun. Damage'lerine aşık oldum. <laughs> Al flash öyle kill için atarsan. Lan ben
Mal ölmemek için attım flash'ı.
<laughs>
Ya Kaan yeter ya.
Ulan
Ses yapma lan.
Sus lan be.
Oğlum bekle ben geliyorum.
Anladın mı?
Q bile basmadım.
Oha! Ekmek çıkar. Ekmek arası elma mı yiyeceksin lan?
Oha.
He? Ne o? Bana.
Ne bileyim oğlum. Bok yesin.
Bu ne lan, fındık mı lan?
Ha, fındık amına koyayım.
Bu ne lan? Ne bu?
Brokoli.
Bu mu lan? Aa, brokoli böyle mi lan?
Aa.
Berkin.
Ya kafamı sikeyim, boynum tutuldu mal. Ekmek var elimde, ekmek.
Kanka ekmek arası domates koysana.
Kanka kes burayı ya. Oğlum bu ne böyle, YouTube'a video diyoruz arkadan ekmek domates koy bilmem ne.
Sikiyoruz ha.
Acıktım kanka. Ne yapayım?
Kanka tamam daha şey yap yani, bu kadar da doğal olmasın diyor.
Ya bir şey olmaz.
Ama boş sikeyim.
Kanka ev halleri diye at bari başla.
Ha bir şey olmaz be.
Neydi?
Hadi
Kanka bari ev...
Kanka.
Domates.
Domates pipe patlıcan.
<laughs> Kuadra attım kanka demin.
Aha bak.
Ciddiyim.
Ya yürü git. Mal yazıyor işte, atıp atmadım.
Ne kadar keseyim?
İşte attığım yazıyor.
Ne kadar keseyim?
Sen ona kesme, tam ver. Değil mi kanka?
Bak şerefsiz. Oğlum herkes çalıyor, başlayacağım böyle.
Yarısı.
Direkt ekmeği mi vereceksin?
Ben yarısı mı? Çevireyim.
Sen ne kadar yiyeceksin o kadar.
Yok lan tam ver belki.
Tamam. O zaman bir ekmekten <laughs> çıkarmak.
Bir ekmek mi yiyeceksin? Ha?
Mesaj geldi. Kimden acaba? Eren Başkan. Belki kanka Berkin gel video çekek diye mesaj atmış Eren.
Ha be yapma be. Kim?
Eren.
Skype ekledi. Skype geldi. Skype'e gelsin.
Kim? Ben?
He sen.
Skype gel tırrik.
Kim lan?
Eren.
Ne yapacak oğlum bu? Domates.
Kanka Skype çek, deminkini tam çekemedim kusura bakma.
Melek domates.
Ne?
Belki Eren'e dedim, Eren'e.
Baba. Hop. Hopla.
Sesli yolladım mesajı, yazmakla mı uğraşacağım? Oo, Eren Baba da geliyor. Çok hoş olacak.
Baba gel sana domates.
Çok hoşlar, hoşlar. Vay, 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 vay.
Kanka.
Heh.
Mert ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı kanka?
Hani çeri domates var ya.
Ha?
Dedim ekmek arası domates koy. Gitmiş çeri domatesini bütün koymuş öküz.
Oha.
Bu çocuk andaval ya. Diyorum diyorum inanmıyorsunuz ama. Dedim dedim ne oldu şimdi?
Oğlum ben tek atıyorum ya. Oo.
Allah ben az önce sandviçini amına koyayım ben.
Ne? Üşendim aga kestim ben. <laughs> Soğuk değil mi?
Oha. Yine bir vurdum kanka.
Şekil üçüncü.
2000'den.
Kanka kavga varmış lan bugün.
Oğlum ne oluyor lan, çocuk ev dolu.
Nerede?
Mahallenin İranlıları. İranlılar iki kişi gelecekmiş, biz yedi kişi.
İran mı? Ülkeler arası savaş mı var lan mahallede? Hayır.
Ha, ülke savaş var mahallede.
Kanka gidelim.
Diyorlar ki ne olacak? Belki vurdum yere yapışır.
Adamlar İranlı dövüyor. Vay arkadaş. Biz de burada kro dövüyoruz. Uluslararası dövüş sanatları. <laughs> Kanka Fizz benim hiç Q'mu yemedi ha. La.
<gasps> Kötü oynadım ya.
Oha, Fizz benim Q'mu yemiyor.
Bir yandan tıkınırken bir yandan oynamak çok zor ya.
Çok güzel, çok güzel bence.
Vay şerefsiz, ben bir şey koymadı, kendisi sürüyor.
Neyse domates dedin oğlum.
Kanka Eren Skype geçti mi? Çıktı mı? Geldi mi?
Bakmam lazım.
Ekledim çağrıya ama.
10 dakikalık idare eder. Ne olacak?
Yememişti.
Gördüm.
Ya bence ben sıkıntıdayım.
Ya double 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 trouble.
17'ye 4 gidiyorum. Başlayacağım böyle support ha.
Mother açık açık yakıl.
Kim?
Kapital kakıl kakıl kakıl.
Kaan.
17 diyor.
Bırakın da şeyler bitirsin.
İçinden de bitirin lan, bitirin.
Üzüldüm çok.
Kaan.
Heh.
Bitiriş. Bu sefer sen yap.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Aga. CSGO gidiyor.
Görüşürüz demeyi düşünüyor musun?
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Aga.